Hem Vestel hem de Ada sahibi olan Ahmet Nazif Zorlu bin dokuz yüz kırk dört yılında Denizli'de dünyaya geldi. Tekstilci bir aileden gelen Zorlu ilk öğretimini İzmir'de tamamlayarak eğitim hayatını noktaladı. Çalışma hayatına on beş yaşında Trabzon'a yerleşerek tekstille başlayan Ahmet Nazif bin dokuz yüz yetmiş yılında şirketin merkezini İstanbul'a taşıdı ve Zorlu Holding'in temellerini attı. yetmiş altı yılında Taç markasıyla perde üretimine başlayan Zorlu, aynı yıl içerisinde abisi Zeki Zorlu ile Bursa merkezli Korteks İplik Atölyesi'ni hayata geçirdi. İşlerin büyümesiyle atölyeyi fabrikaya dönüştüren Ahmet Nazif, iki bin çalışanıyla Orta Doğu'nun en büyük iplik üreticisi oldu ve bin dokuz yüz doksan yılında tüm şirketlerini Zorlu Holding bünyesinde birleştirdi. doksan dört yılında Vestel markasını Zorlu Holding bünyesine katan Ahmet Zorlu yeni iş alanlarının da yolunu açtı. Gayrimenkul alanında da faaliyet gösteren Zorlu grubu iki buçuk milyar dolar proje değeriyle İstanbul'un en değerli yapılarından biri olan